Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sonunda beş gün sonunda video çekmeye karar verdim. Çekmem gerektiğini düşündüm. Bugün Soli'ye gidiyorum. Orada biraz set ve reps şeklinde antrenmanlar yapacağım. Kuvvet antrenmanı çalışacağım. Birkaç hareket serisi göstereceğim. Ortamı göreceksiniz. Biliyorum ki yorumlarda kilomu ve boyumu soranlar olacaktır. Boyum bir altmış yedi, kolumun ölçüsü otuz yedi, kilom elli üç ya da elli dört kilo olacak şekilde. Hatta evde tartı varsa hemen tartılayım, bakıyorum. Evet. Dediğim gibi elli üç elli dört kilo arasındayım. Çoraplarım güzel mi? Bu şekilde. Biraz size su tüketiminden bahsetmek isterim. Genelde suyumu içerim sabahları falan, sabah kalkarım, normal takılırım. Daha sonra bir buçuk litre doldururum. Doldurduktan sonra ise antrenman öncesi tabii ki bir buçuk litreyi bitiririm. Daha sonra antrenmana çıkarım. Antrenmana çıkarken de yine aynı şekilde bir buçuk litreyi doldururum. Antrenman sırasında içerim ve eve geldikten sonra onu içerim. Ayrıca evde akşam çay mı olur, başka bir şey mi olur, bunları tüketirim. Su tüketimi çok güzel pump almanızı sağlar ve kaslarınızı daha formda tutar. Kasların büyük bir kısmı sudan oluşuyor, bunu biliyorsunuz. Biliyorsunuz yıllardır antrenman yapıyorum. Bu antrenman yaptığım sürece ne zaman parka gidecek olsam ya da sabah kalktığımda parka gideceğimi bilsem her zaman heyecan dolu şekilde gidiyorum. Hani bu her insan içinde olmayan bir şey sanırım. Hani gitmeden, o barfiks demirlerine ulaşmadan öyle heyecanlı oluyorum ki, çalışacağımı bildiğim için o kadar mutlu oluyorum ki buna bayılıyorum. Yani bu olduktan sonra zaten motiveniz antrenmana çok iyi oluyor. Severek yapacağınızı bildiğiniz için çok çok iyi oluyor. Bu duyguyu yakalarsanız çok daha başarılı olursunuz. Herkese selam. Evet, daha yeni girdim arkadaşlar. Size bahsetmek istediğim bir konu var. O konuda antrenmandaki dinlenme süreleri. Eğer hızlı bir şekilde gelişim istiyorsanız antrenmana ciddi bir şekilde odaklanma yaşamalısınız. Size şöyle söyleyeyim. Bazen antrenmanda o kadar çok odaklanıyorum ki hani baktığım ne olursa olsun orada bir barfiks demiri var ya, odaklandığım zaman o barfiks demirinden başka hiçbir şey görmüyorum. Sadece barfiks demiriyle alakalı bir durum değil bu. Mesela deniz, kum, taş. Hani bakıyorum, düşünün. Bakıyorum ya ben ama o anda o seti giriyorum. Diyorum ki ben herhalde bu hareketi yaparım diyorum. Bu harekete gireceğim diyorum. Odaklanıyorum ve hareketi, nasıl diyeyim, hiç yapamadığım bir hareket olsa bile bunun yüzde yetmiş beşlik kısmını başarabiliyorum. Antrenmanlarını izliyorum insanların. Harekete giriyorlar. Hani, e, yaptıklarını sanıyorlar, iniyorlar. Halbuki bir, iki, üç tekrar daha çıkar-, çıkartabilecek kapasiteye sahipler. Bu şekil çalıştıkları için yavaş ilerliyorlar. Kuvvet kazanımları geç oluyor. Kas kazanımları geç oluyor. Bu yüzden çok sıkıntı oluyor. Hemen şunu da belirteyim size. Antrenmana başlamadan önce on beş dakika bisiklet sürüşü yapıyorum. Benim bisikletim var biliyorsunuz. O bisikletle parka gidiyorum. Bir on beş dakika sürüyor. Bu yoğun tempoda sürüyorum.
Daha sonra e, ısınmalarımı yaptıktan sonra bilek ısınmaları olsun, bilmem ne omuz ısınmaları, özellikle bunlar çok yapıldıktan sonra hemen antrenmana geçiyorum. Zaten setleri kafamda yazıyorum her zaman. O şekilde ilerliyorum. Eksiklerimi bildiğim için, vücudumu tanıdığım için, vücudumu dinlediğim için ona göre hareket ediyorum. Daha sonra bittikten sonra tekrar bir bisiklet sürüşüne geçiyorum. Eğer çok yorgun değilsem bisiklet sürüşümü on beş dakika değil yirmi beş dakika, otuz dakika kadar uzatıyorum. Sadece dolaşıyorum etrafta böyle. En azından yani kalorimi yakıyorum. Çok karbonhidrat tüketiyorum çünkü ben. Hani proteini çok fazla yüklenemedim ama ameliyattan sonra yüklenmeye başladım aslında. Gördüğünüz gibi kollarım da terlemiş durumda, komple hala ter atıyorum. <sighs> Sizden tek istediğim şey, antrenmana girin. Başka hiçbir şey düşünmeyin. Böyle bakın, antrenmana bakın böyle. Resmen bu şekilde bakın antrenmanı ve yapın. otuz saniye dinleneceksiniz. Bu otuz bir saniye, otuz iki saniye olmasın. kırk beş saniye ise kırk beş kırk saniyeden üstü olmasın. otuz saniye ise otuzuncu saniyede kalkmayın ayağa. yirminci saniyede ayağa kalkın ve o barfix demirini, artık hangi sporu yapıyorsanız yapın. O demire, her neyse o aleti tutun ve harekete girin. otuz olmuş. Adamın otuz saniye sonra sete girmesi lazım. otuz oldu ya, ben sete gireyim diyor. Gidiyor. Ağırlık nerede? Ağırlık şurada ya da barfix demirine gideyim. Yok dolu, yok boş. Bu şekilde hareket ediyor. E ne anladım ben bu setten? Her şeyde en önemli şey odaklanmak. İlk önce burayla odaklanacaksın. Daha sonra o sete girip o seti bitireceksin. Her şey bu şekilde ilerliyor. Ha, demek ki istediklerim bu kadar arkadaşlar. Biraz konuşma yapmak istedim. Bu da benim yeni kameram. Eski kameramı sattım. Sattım ve buna geçiş yaptım. Biliyorsunuz o balık gözüydü. Biraz daha aksiyon çekimlerine daha iyi oluyordu. Bu şekilde umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu deneme videosu olarak attım aslında size. Eğer video öneriniz olursa onları da çekeceğim. Diğer videomuzda ise Hofesto hareketi, Street Workout'un en zor kuvvet hareketlerinden birisi olan Hofesto hareketini yapacağım. Bisepsleri çok fazla çalıştıran bir hareket ve biceps konusuna gelirse diyorsunuz ya, bu kiloda nasıl yani bu bisepse sahip oluyorsunuz filan. Street workout'larda biceps e, en gelişmiş bölgelerden bir tanesidir. Çünkü sürekli kollar üzerinde duruyorsun. E, ne diyeyim, omuzlar üzerinde duruyorsun. Parçalanıyor yani. Biceps, triceps, omuz bölgesi özellikle. Çünkü hani profesyonel bir street workoutçı tek kol barfix yapıyor. Sen on, orada on beş kilo, on kilo dumbbell'la çalışırken adam kendi kilosunu kaldırıyor, çekiyor orada. Hani ne gelişmesin, hangi hareket geliştirmesin seni bunlar varken. Böyle düşünün biraz. Biraz zamana bırakın. Siz de iyi olacaksınız. Belki düşündüğünüzden de iyi olacaksınız. Bu sporla her şey mümkün. İlla bir ağırlık kaldırmaya gerek yok. Yapabilecek şeylerden bir tanesi, eğer gerçekten ağırlık kaldırmak istiyorsanız bu vücudunuza bağlayarak da bu sporu yapabilirsiniz, ağırlıkları. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.